Arkadaşlar, kalın damlayı yaydıktan sonra tezgahımıza koyuyoruz. Her bir preparat için 5 milimlik boya hazırlıyoruz. 5 milim distile su. Her milime bir damla olacak şekilde, yani 5 damla Giemsa damlatıyoruz. Boyanın fazlasını şişemize geri koymuyoruz kontaminasyonu engellemek için. Şişemizin kapağını kapatıyoruz. Sonra distile su içerisinde Giemsa boyamız homojen bir şekilde dağılsın diye köpürtmeden, çok çalkalamadan bilek hareketiyle homojenizasyonu sağlıyoruz. Kalın damlamız bu esnada havada kuruyor. Tam anlamıyla kuruduktan sonra ince yayma frotiden farklı olarak tespit işlemi yapmadan direkt boyama işlemine geçiyoruz. Burada amacımız eritrositleri parçalamak ve etkenleri açığa çıkartmak. Şimdi tam olarak lamı kapatacak şekilde boyamızı preparatımıza ekliyoruz. Bu şekilde yarım saat 45 dakika bekledikten sonra preparatımız yıkanacak hale geliyor. Boyanın fazlasını döküyoruz. Tazikli suda 1-2 dakika yıkıyoruz. Daha sonra kurutma sehpamızı alıp kurumasını sağlıyoruz. Kuruduktan sonra immersiyon yağı ile yüzlük objektifte preparatımızı inceliyoruz arkadaşlar.